Evet efendim, bugün yine Köln stüdyomuza bağlanma günü. Stüdyomuzda yirmi üç Nisan Derneği üyesi Sayın Mehtap Keskin var. E, merhabalar efendim Mehtap Hanım.
Evet, merhaba, merhabalar Pınar Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Adet oldu. Ben önce e, Köln stüdyomuzda misafir olanlara sormak istiyorum. Ne hissediyorlar acaba bu e, yeni stüdyomuz hakkında?
Böyle bir stüdyonun eksikliği e, muhakkaktı. Açılması çok güzel. Hepimiz için hayırlı olsun. Güzel e, çalışmalar yapacağınıza eminim.
Evet. İnşallah hayırlı olsun efendim. Siz de çok çok güzel çalışmalara imza atıyorsunuz. Biraz belki de bu güzel çalışmaların duyurulması açısından da değerli oldu, iyi oldu stüdyomuz diye düşünüyoruz. Ee, biraz Mehtap Hanımcığım sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Almanya hikayenizi dinleyelim sizden. Sonra çalışmalarınıza hızla gireceğiz çünkü. Buyurun lütfen.
Ben bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'ya evlenerek geldim. Bir üniversiteye başlama hikayem var ama yarım kalan bir hikaye. Onun dışında üç çocuk <laughs> ve onları büyüttükten sonra da çalışma hayatına başladım.
Maşallah. <laughs> Hı hı.
Eşimle beraber inşaat sektöründe çalıştım. Sosyal alanda da çocuklar büyüdükten sonra aktif olarak çalışmaya
Devam ettiniz.
adım attım diyeyim.
Hı hı.
Devam ettim, evet.
Harika. Peki yirmi üç Nisan Derneği, e, biz biliyoruz çok keyifli çalışmalar yapıyorsunuz, gururlandırıyorsunuz bizleri. Biraz bu derneği sizden alalım efendim. Nedir, ne amaçla kuruldu, nasıl kuruldu?
yirmi üç Nisan Derneği, şöyle anlatayım. Sayın Başkonsolosumuz Mustafa Kemal Basan'ın gerçekten büyük çabalarıyla bir araya gelen sivil toplum kuruluş örgütlerinin bir araya gelmesiyle iki bin on bir yılında ilk yirmi üç Nisan kutlamamızı Köln Rudolfplatz'ta yaptık.
Hı hı.
yedi sekiz bin kişi ziyaretçimiz oldu. O zamanlar daha dernekleşmemiştik tabii.
Evet.
Sonrasında iki bin on iki yılında dernekleştik.
Hı hı.
Çeşitli sivil toplum kuruluş örgütlerinden arkadaşlarımızla bir araya geldik.
Evet.
Geçen yıl Köln Heumarkt'ta otuz kırk bin kişinin ziyaret ettiği bir yirmi üç Nisan kutlaması gerçekleştirdik.
Harika.
Bu yılda <laughs> bu yılda ümit ediyoruz havada güzel olursa daha büyük bir katılım bekliyoruz. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Destekçilerimiz çok, arkadaşlarımız birlikte çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Öğretmenlerimiz, dernek üyelerimiz, hepimiz bir koldan çalışmaya devam ediyoruz.
Mehtap Hanımcığım harika, otuz kırk bin kişilerden bahsediyorsunuz. O meydanları gördük ziyaretimizde.
Evet.
Onlar çok büyük meydanlar gerçekten. Pek çok kişinin toplanabileceği meydanlar.
Evet.
Peki ilk kıvılcım neydi bu amaca sizi yönlendiren? Nasıl başlattınız bu oluşumu?
Bu oluşum dediğim gibi aslında uzun yıllardır eksikliği olan bir oluşumdu. Sayın Köln Başkonsolosumuz Mustafa Kemal Basan'ın çabalarıyla bir araya gel...
Tamam. Türkiye'yle de irtibatınız tabii ha, devam ediyordu değil mi o sıralarda?
Evet, evet, evet devam ediyordu.
Hı hı.
Böyle bir eksiklik, yirmi üç Nisan'ın burada kutlanması çok gerekli olan bir şeydi. Bir araya gelmemiz gerekiyordu. Çocuklarımız için, Alman çocuklarıyla ya da diğer ülkelerin çocuklarıyla da bir araya gelme, dostluk, barış adına onları onlarla bir araya gelip bu güzel bayramı, Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel bayramı, çocuklara armağan ettiği bu bayramı bir arada kutlamak çok önemliydi. Biraz da buradaki imajımızın değiştirilmesi açısından çok önemliydi.
Hı.
Ee, sadece e, Türk çocuklarını e, Türk çocuklarının da bir şeyler ürettiğini, her zaman e, istedi, e, göründüğü gibi olmadığını e, ortaya koymak e, çok önemliydi. Bu yirmi üç Nisan bayramı da e, bu yüzden çocukların bir araya gelmesi için önemli bir katkı diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Almanya'da yaşam açısından, e, bir arada yaşamak açısından bunu da çok güzel pozitif e, enerjilerini alıyoruz. E, sabırsızlıkla sadece Türkler değil, diğer ülkelerin e, bayrama katılan ziyaretçilerden diğer insanlar da sabırsızlıkla bu bayramı bekliyor. Bir araya gelmek için e, çaba gösteriyorlar.
Hı hı.
E, severek de hem programlarımıza dahil oluyorlar e, hem de ziyaret ediyorlar.
Harika. Ben de onu soracaktım aslında. Neler yapıyorsunuz? Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz ve insanların, Almanların özellikle tepkileri ne oluyor?
Etkinliklerimiz hem Türk kültürünü tanıtmak açısından çeşitli, hem de diğer ülkelerin, okulların, çocukların da sahne programlarına ya da alandaki etkinliklere katmak açısından çok çeşitli etkinliklerimiz var. Sahnede dans grupları, şiirler, şarkılar, sadece bunlar Türkleri kapsayan bir etkinlik değil. Tüm ülkelerden, örneğin Somali grubumuz var, Polonya grubumuz var, Rus grubumuz var, Almanlar var. Hatta engelli okulumuzdan çok severek gelip sahnede e, akrobasi hareketleri yapacak bir engelli okulumuz var.
Hı hı.
Alman çocuklarından ve diğer ülkelerden oluşan. E, Onun dışında alanda Karagöz Hacivat etkinliklerimiz var. E, Bir çadırda Karagöz Hacivat gösterisi, sihirbaz, e, Kukla oyunları, Türkçe öğretmenlerinin yaptığı e, okuma bir köşesi var.
Hı hı.
E, yine Türkçe, Almanca e, okuma köşelerimiz var.
Hı hı.
Luna Parkımız var, çocukların çok sevdiği, yüz boyama alanlarımız var.
Evet, harika. Şimdi tabii e, Mehtap Hanımcığım, e, siz de belirttiniz, üçüncüsü düzenleniyor bu sene.
Evet.
Eğer ilkini hatırlarsanız hiçbir zorluk yaşadınız mı? Yani bu kadar e, bizler için önemli olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak bizim için bu kadar önemli. Ancak sonuçta e, yabancı bir ülkede bunu yapmak istiyoruz. Almanya'da bunu yapmak istiyoruz. E, herhangi bir zorluk yaşadınız mı bunu anlatmakta, bu talebinizi kabul ettirmekte? Yoksa gayet demokratik bir şekilde, gayet keyifli bir şekilde hep beraber el ele mi verildi? Nasıl oluştu her şey?
Hmm. Ya ilk ilk etkinliğimiz çok kısa sürede hazırlandık. Aslında bir buçuk iki ay gibi bir sürede çok e, hızlı bir şekilde hazırlanmış bir etkinlikti. As, e, Köln Büyük Belediye Başkanı e, Rotas e, destekçimiz himayesinde yapıyoruz bu işi. E, o konuda hiçbir des, e, tepkiyle karşılaşmadık.
Hı hı.
Sadece biz kendimizi anlatırken bu bayramın neyle ilgili olduğunu, Almanlara ne için olduğunu göstermemiz açısından nasıl bir etkinlik yapacağımızı karar vermekte bazen düşündüğümüz oldu.
Hı hı.
İşte bayraklardır, işte Atatürk posteridir, Almanlar bunu bir başka bir anlamda mı düşünür diye çok düşündüğümüz şeyler oldu tabii ama Almanlar tarafından hiçbir tepki görmedik. E, yalnızca e, şunu söyleyeyim, basında mesela çok yer almadık ilk sene.
Hı hı.
Geçen yıl yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bu sene e, daha çok e, basın tanıtımımız var. Merakla da bekliyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Türkiye'den de katılım oluyor mu? Destek oluyor mu bu anlamda?
Türkiye'den şu ana kadar bir desteğimiz olmadı. Biliyorsunuz bu işler genelde böyle bir etkinliğin maddi giderleri de var.
Evet, evet.
Bu giderleri sağlamak için arkadaşlarımız sponsor bulmakla canla başla çalışıyorlar. Çoğu şey maddiyata bağlı. O yüzden ileriki yıllarda umarım T R T de bize bir destek olur. Köln'de yirmi üç Nisan kutlamalarında canlı yayınla veya diğer etkinliklerimizde bizimle birlikte olur.
Hı hı.
Bu etkinliğe Türkiye'den çocuklarımızı da davet ederiz.
Mehtap Hanımcığım, sadece Köln'de mi sürdürüyoruz etkinliklerimizi dernek olarak, yoksa başka ayağımızda var mı Avrupa'da? Ya da düşünülüyor mu?
Yok, şu an şu anda sadece Köln'de yapıyoruz. Ya, ileride bilemiyorum nasıl olur. Ama sadece yirmi üç Nisan Bayramı değil, bu yirmi üç Nisan Derneği adı altında on dokuz Mayıs Cumhuriyet Bayramı ve diğer milli bayramlarımızı da kutlamayı hedefliyoruz.
Hı hı. Kimler yardımcı oluyor? Dernek üyeleri kimlerden oluşuyor?
Dernek üyeleri, dernek başkanımız Malik Karaman, Köln Belediyesi'nde yardımcısı Metin Çoban'dır. Diğer birkaç arkadaşımız var. Ben yönetimdeyim. altı yedi kişi bir genel üye var. Gerisi destekçilerimiz.
Hı hı, hı hı.
Ama yani sadece üyelerle değil, birçok öğretmenlerimiz var, diğer arkadaşlarımız var. İsmini şu anda tek tek sayamayacağım.
Evet, evet efendim.
<laughs> Çok çok arkadaşımız yardım ediyor.
Hı hı. Peki e, orada yaşayan Türk kökenlilerimiz, göçmen kökenliler e, nasıl yaklaşıyorlar? otuz beş kırk bin kişi toplanıyor diyorsunuz ama e, çocukları olan dördüncü beşinci nesil artık değil mi Almanya'da Türklerde?
Evet, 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 evet,
E, nedir yaklaşımları? Resmi bayramlarımızı anlatmak istiyoruz çünkü değil mi? Amacımız o, onları öğretmek istiyoruz. Onların yaklaşımları, ilgisi ne durumda?
evet. Çok mutlular. Yani böyle bir etkinliği e, demek ki uzun yıllardır bekliyorlardı. Şu anda çok mutlular. E, sabırsızlıkla bekliyorlar. Hatta alanda birçok e, görevliye ihtiyacımız oluyor. E, bunları severek gelip gönüllü olarak alanda bize yardım eden anneler, babalar var. Öğrenciler var, Türk çocukları var. E, her, her bir elden yardım etmeye çalışıyorlar bize.
Harika, harika. Peki e, kısaca ve hızlıca zamanımız tükeniyor. E, bir daha lütfen neler olacak, hangi etkinlikler olacak, nedir planlanan bize bir anlatın, sonra vedalaşalım.
Etkinliğimiz saat on iki on sekiz arasında. Daha fazla izin alamıyoruz maalesef. on sekizde kapatmak zorundayız.
Evet.
Dolu dolu bir sahne programımız var. Halk oyunları, şiirler, şarkılar, çeşitli ülkelerin, sadece Türk çocuklarının da değil. Etkinliğe yine Sayın Başkonsolosumuz Mustafa Kemal Basa katılacak.
Hı hı.
Köln Büyük Belediye Başkanı Jürgen Roters katılacak konuşmacı olarak. Alanda çeşitli çadırlarda çeşitli etkinliklerimiz var. Karagöz'dür, Hacivat'tır, diğer etkinliklerdir. altı saat çocuklarımızla dolu dolu bir bayram geçireceğiz diyorum.
Harika. Efendim tebrik ediyoruz. Ee, İnşallah çok güzel geçsin. Hava şartları da efendim izin versin değil mi?
Teşekkür ediyorum.
O da çok önemli. <laughs> ee, biz de buradan duyurmuş olalım.
<laughs> Çok önemli.
Herkes o zaman o gün orada olsun ve doyasıya eğlensin ve bayramımızı kutlasın. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim.
Çok biz teşekkür ediyoruz Pınar Hanım.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.